DEVA Partisi Eyyübiye İlçe Başkanı Nurullah Samak'ın aracı kişi veya kişiler tarafından kundaklandı. O anlar bir iş yerine ait güvenlik kamerasına yansıdı.
Edinilen bilgiye göre olay Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesine bağlı Muradiye mahallesinde bulunan sağlık ocağının yanında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre park halinde DEVA Partisi Eyyübiye İlçe Başkanı Nurullah Samak'ın aracı kimliği belirsiz kişi tarafından ateşe verildi. altmış üç A H H sıfır yetmiş bir plakalı aracın yandığını gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine giden ekipler yanan otomobile müdahale etti. İtfaiye ekiplerince yangın söndürülürken araçta maddi hasar oluştu. Emniyet ekipleri otomobili kundaklayan kişi ya da kişileri yakalamak için çalışma başlattı. Şüphelinin aracı kundaklama anı bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı.